Çok kötü oldu lan bu iş. Ama ben de Hamza'ysam gösteririm onlara kim olduğumu.
Hamza abi. Geldim ben abi.
Gördük lan. Bekle burada işte, birazdan gelirler. Şş. Bana bak. Ortalığı çok pis kan götürecek ha. Midem bulanmaz değil mi lan?
Söz konusu olan ablamsa ben her şeyi kaldırırım Hamza abi. Onlar benim ablama bulaşmayacaklardı.
Ulan şunu hallet. Önün açık ha. Gel, gel hadi ısın. Aslanım benim.
Ben şunu bir ütüleyeyim de geleyim.
Gel bas ciğerim bas. Hikmet, oğlum sen niye ablanın evliliğine taş koyuyorsun acaba? Ha? Yazık günah değil mi yani? Kızcağız bin tane derdin içerisinde iki nefes alacağı yerde onun ciğerini deşiyorsun sen. Hak mı yani senin bu yaptığın?
Aynen ya. Senin hiç mi acıman yok bu kıza? Yani şu kadarcık mutluluğa hakkı yok mu bu kızın ha?
Hem Barış iyi bir çocuk. Bak para için çırpınıyor, ablanı seviyor.
Çiçek, duygusal yaklaşıyorsunuz siz. O yüzden de tehlikenin farkında değilsiniz. Ya Tülay abla bir tek ben mi görüyorum olacakları? O kadın hiçbir şeyin peşini bırakmadı, bırakmayacak da. Kimse kusura bakmasın. Ben de ablamı göz göre göre ateşe atamam.
Anacığım yanan memnun, yakan memnun. Sana ne acaba? Sana da burada şey yemek düşüyor affedersin.
Aynen.
Kızcağız hapisten çıktığından beri hepiniz bir oldunuz, etmediğiniz şey kalmadı ya. Yazık günah değil mi?
Bak bu kızın patlamasına şu kadar kaldı. Yemin ediyorum. Hiç iyi değil durumu, sen de farkında değilsin.
Evet. Ablan ya o senin.
Ben bakarım. Ha Barış ne oldu?
Ya şöyle ki adamları mahkemeye çıkarmışlar. Ama işte tutuksuz yargılanacaklar. Yani bir şekilde karşılayıp onları parayı ödememiz lazım. Bir ödeyelim de bitsin bence yani.
Sen nereden buldun ki o kadar parayı?
Buldum işte. Sana ne? Kenarda vardı bir yerde, onları aldım. Öyle her şey merak edilmez.
Biz sana ödeyeceğiz abi o parayı. Borcumuz borç.
Hadi işte. Hikmetciğim bak aile arasında para konuşulmaz. Tamam mı dostum? Ayrıca ben de ablamla evleneceğim. Sen ne dersen de ondan vazgeçmiyor, tamam mı? Hadi.
Tamam tartışma.
Neyse tartışma yavrum, baksana şuna.
Barış tartışma. Biz Fiko'yu kurtaralım. Vallahi başka bir şey istemiyorum ben.
Sen içtin mi ilaçlarını falan, aldın mı? İyi değilsin bak.
İçtim içtim.
Tamam.
Efendim?
Ne? İkisi birden mi? Tamam. Tamam. Sağ ol.
Ne oldu güzelim?
Of. Ben çıldıracağım artık yemin ederim ya.
Ne oldu güzelim?
Fiko ile Kiraz okuldan kaçmışlar ikisi birden.
Ne diyorsun sen ya?
Allah'ım ne olursun sen bu çocuklara akıl fikir ver ne olursun ya.
Ya adamı delirtir bunlar.
Tamam tamam siz merak etmeyin. Ben şimdi çıkar ararım onları, tamam.
Hayır dur bekle ben de geliyorum dur.
Dur nereye tek baş?
Ha, biz de gidelim ya ben Cemile ben.
İyi değilsin ki yavrum.
Ha, Tufan'ı ararım.
Ben de abimi arayacağım.
Tufan abi.
Neyse tamam hadi başlayacağız. Ve tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Cesaret Kulübümüzün ikinci sınavına başlayacağım. Bu sınav şöyle olacak. Kocaman bir inşaatın en üst katında canlı yayın yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Hadi içeri girelim. Kapısını açalım. Arkadaşlar içeride bir sürü şey var. Yani bakın böyle. İşte biraz korkunç, evet. Yani şimdi gireceğiz, evet. Karanlık burası.
Hamza! Geliyorlar.
Sopaları alın lan.
Çağırdın geldik. Hamza.
Bu mahalle ikimize dar Bedir. Sessiz sedasız gidersin, kan dökülmez.
Dökülsün Hamza. Hem zaten dökülen kan yerde kalmaz.
Ablam yaptı ne var lan?
Fiko! Fiko mu? Fiko!
Dur lan, dur!
Allah seni kahretmesin.
Dur! Gel! Ne yapıyorsun adam?
Ya gerizekalı! Ya
Tamam, tamam. Filiz. Tamam. Tamam abi, tamam, sakin abi, sakin abi.
Tut hepsini, tut, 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 kaçmasın. Gel buraya gel. Siz rahat durmayacaksınız birader ha, anlaşıldı. Al Ahmet hepsini, hepsini toplayın, hepsini. Gel buraya. Gel buraya.
Tipe bak.
Ya senin ne işin var bunların içinde?
Topla bizi amirim. Sen toplarsın ama biz arkadan fıyarız. Bize gücün yetmez.
Öyle mi güzel kardeşim? Tamam haklısın. Hadi canım kardeşim, hadi yürü. Hadi.
Hamza abinin suçu yok Cemil abi.
Dur bizi var ya. Sus lan.
Nasıl
Tamam Filiz, tamam.
Fiko, bak bunlar sandığın gibi adamlar değiller, tamam mı? Bir sürede etrafta olmayacaklar, alış buna, tamam mı?
Ya bunların derdi neymiş ben anlamadım ki ya.
Her şey varmış bunlarda birader. Bayağı gasp etmeler falan, uyuşturucu satıcılığı. Bildiğin torbacıymış bunlar, torbacı.
Ya abla yok öyle bir şey. Cemil abi, Hamza abi öyle bir şey yapmaz ya. Ya.
Sus artık var ya.
Allah Allah. Ya Hamza aşkıymış.
Sus lan artık.
Fiko, beni dinle. Bak, bunlar iki tane çete birbirlerine girmişler, tamam mı, alan kavgasında. Sen de arada kalmışsın. Durum bundan ibaret. Telefonlarını dinledi, kendini alıştır, tamam mı?
Ya Cemil abi emin misin Hamza böyle bir şey yapmaz?
Ulan ne Hamza abisi? Görmedin mi Hamza abini?
Cemil, Süpersin.
Arkadaşın var onlar senin. Salak.
Tamam, tamam abi. Tamam, sus oğlum sen de, sus artık ya.
Tamam. İçeriden çıkamayacaklar bir daha. Hepinize geçmiş olsun. Bitti gitti bu iş, tamam.
Çok sağ ol Cemil.
Kiraz nerede?
Okulda.
Dinle, dinle. Kızım biri inşaatta çıkmış, atlayacak. Çabuk gelin. Çabuk.
Bize gelin.
Çabuk hadi.
Yok be, yok biraz be.
Ya çabuk hadi ya. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktım ve ikinci sınavımızı da tamamlamış oldum. Bakın aşağıda herkes korkudan ölüyor. Ama ben görüyorsunuz ki hiç korkmuyorum. Evet.
Kiraz!
Kiraz!
Kiraz! Abla! Kiraz! Sen ne yapıyorsun burada ya? Kiraz geldin.
Kiraz! Filiz! Filiz dur! Filiz dur!
Kiraz! Orada bekle abiciğim. Bekle orada geliyoruz. Bekle.
Kiraz bekle geliyor polis abiler. Kiraz! Sen ne yapıyorsun orada? Git! Git!
Ne yapıyorsun orada Kiraz ya?
Kiraz! Geri çekil ablacığım.
Ya Kiraz ne işin var abicim orada ya?
Kiraz sen ne yapıyorsun orada? Git! Ya abla korkma. Asıl sen sakin ol. Bu oyun bu oyun.
Yapma. Kiraz! Kiraz geri çekil. Ne yapıyorsun kızım orada? Geri çekil.
Çekil Barış abi ya istemiyorum git.
Kızım delirdin mi sen? İnsanlara baksana aşağıda seni bekliyor. İn aşağı hadi.
Evet arkadaşlar şimdi cesaret testinde geçmiş oldum böylelikle.
Ya?
Evet aşağıda ablam çıldırdığı için inmem gerekiyor artık. Bu yüzden iniyorum şimdi.
Ne yapıyorsun kızım sen? Delisin ya.
Ya bozdun işte her şeyi.
Ya ne her şeyi bozdum? Ablan aşağıda ne halde sen farkında mısın?
Ya oyundu bu.
Ya kızım inşaatın tepesinde oyun mu olur? Manyak mısın sen?
Ya cesaret oyunu.
Hala cesaretlik oynuyor. Yürü.
Allah Allah. Yavaş.
Cesaretmiş.
Kiraz manyak mısın?
Ne yapıyorsun ya?
Bak ablanın haline. Bak. Bak.
Ne yapıyorsun sen?
Ablacığım ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ne yapıyorsun? Ne işin var senin orada ya?
Ya oyundu.
Ablacığım ne oyunu ya? Ne oyunu? Gerizekalı mısın?
Tamam Filiz tamam. Gel böyle. Gel böyle sen de.
Abla.
Filiz!
Abla!
Filiz!
Abla!
Filiz!
Abla! Abla!
Ambulans! Filiz! Ambulans! Filiz!
Abla!
Ay ara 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 ambulans.
Ambulans arayacağım. Ambulans! Filiz! Ambulans! Filiz iyi misin güzelim? Filiz! Bir peçete verin şu yüzünü bir silin.
Ara ara dayı ambulans ara.
Ambulans! Ambulans!
Arıyorum hemen.
Ambulans!
Alo.
Abla! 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 Abla iyi misin?
Aç gözünü güzelim Filiz. Filiz! Filiz!
Hayatım, artık odamıza gidelim değil mi? <laughs> Bak bütün gün böyle koridorlarda çılgınlık yaptık yeterince. Çok yürüdük, artık biraz dinlenelim.
Cenaze arabası. Ne o kız? Devlet hastanelerine mi düştün sen?
Necmettin Beyciğimin yeni tedavisi vardı, o yüzden buradayım. Ay senin ne işin var burada? Hem nasıl buldun sen beni?
Hasta bakıcılara sordum, burada olduğunu söylediler, geldim. Hadi gidiyoruz.
Gidiyormuşuz. Hiçbir yere gelmiyorum. Hadi artık rahat bırak. Hadi canım.
Kız, kız. Ne diyorsun sen ya? Ruh öküzün senin için ev bulmuş. Sen şimdi bana böyle çemkiriyorsun, olur mu ya?
Hadi canım.
Hoppa. <laughs>
Ay sen ciddi misin? Bak sen. Yalnız bu gerçekten ev değil mi? Böyle çatısı var, elektriği suyu akıyor. Aferin sana. İyi o zaman benimkini park edeyim de geleyim.
Hadi göm onu gel, hadi, hadi.
Hadi bakalım. Hadi hayatım odamıza gidelim.
İki gündür halsizliği de var.
Lan bizimkiler değil mi onlar lan?
Damar yolu açılsın.
Sakin ol Savaş. Biz gerekeni yapacağız. Tamam. Açın yolu, açın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Dayan güzel. Dayan benim güzel.
Dikkatli olun.
Dayan benim canımın içi.
Bizim yüzümüzden ya. Bizim yüzümüzden oldu işte.
Kızım bir şey yok değil mi? Bir şey. Nesi var?
Sakın bana içeri girme deme, tamam mı?
Ne olacağını şimdi anlayacağız beyefendi. İzin verin lütfen. Hadi arkadaşlar, hadi. Hastayı kırmızı alana alıyoruz.
Bir şey olmayacak.
Çabuk, çabuk.
Çabuk, ben de girelim hadi. Geç, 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 geç.
Tükendi kız sonunda işte. Tükendi yani.
Tükenir tabii. Herkes bir oldu üstüne yağdı. Bir rahat durmadılar ki.
Çok üzücü ablamı ya. Hep bizim yüzümüzden oldu işte.
Ya birimiz dursa öbürümüz patlıyor anasını satayım. Şimdi hep beraber patladık. İnşallah bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz lan. Ben buradayken hiçbir şey olmaz.
Ne oluyor ya abicim yine? Hı?
Ben yapamayacağım abi.
Neyi?
Ya ben böyle bir adam değilim ki. Masum bir insan hapse attıramam.
Allah Allah. Ne yapacaksın? Biz sana tuzak kurduk mu diyeceksin? Kadın tuğla gibi dosya hazırlamış. Neyi değiştirebilirsin?
Ya Nihal'den önce davranırsak kurtulmak için bir şansları olabilir.
Sen kafayı mı yedin abicim ha? Ha? İkiz Bidi'yi kurtaracağım diye Nihal gibi bir kadınla düşman mı olacaksın?
Nereye Selim?
Filiz'e, tamam mı? Her şeyi anlatacağım. Ben Nihal'i oyalarım. Hiçbir şeyin farkına varmaz. Onlar da kurtulmanın bir yolunu bulurlar.
Buyurun Nejat Bey.
Bir sorun olursa arayın demiştiniz. Maalesef bir sorun oldu. Şu an Selim Filiz'e her şeyi itiraf etmeye gidiyor.
Tam da beklediğim gibi. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Gerisini ben hallederim.
Güzelim.
Nerede?
Şimdi hastanedesin bir tanem, hastanedesin tamam mı? Ama iyisin. Bir şey yok. Ben yanındayım, herkes de burada. Hiç merak edecek bir şey yok tamam mı?
Kiraz.
Kiraz iyi, kiraz iyi. Dinlen sen, kiraz iyi. İndi aşağı, hatırlamıyor musun? Ha? Merak etme.
Bayıldım.
Bayıldın. Bilinç kaybı yaşadın. Biraz da ateşin yükselmiş. Ama bütün müdahale yapıldı. Bütün kontroller yapıldı. Tamam. Hatta birazdan normal odaya geçeceğiz değil mi doktor bey?
Evet.
İsmi okuldaydı Barış. Birinin okuldan onu alması lazım.
Yavrum alırlar onu, tamam mı? Merak etme sen. Kaç tane insan var dışarıda? Alırlar onu. O kadar korkuttun ki sen.
İyi miyim?
Ben şimdi Filiz Hanım için oda hazırlatıyorum. Bu gece bizimle kalacak. Savaş, test sonuçlarını alınca beni bul. Enfeksiyonun nedeni neymiş iyice anlamak istiyorum.
Neden ne olacak? Sorunlar, dertler. O kadar meseleye zayıf düştü.
Her ihtimale karşı başka bir şeyden olmadığını anlayalım. Birazdan gelip sizi odaya çıkarırlar. Geçmiş olsun.
Tamamdır.
İyi günler.
İyi günler.
Filiz yok mu?
Ha yok, onlar gelmedi bugün. Filiz rahatsız da evden çalışıyorlar.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler Selim Bey.
Ben artık bu oyunda yokum Nihal Hanım. Filiz her şeyi anlatacak.
Sanırım bu oyundan kendi rızanızla vazgeçmek için çok geç kaldınız. Oda hazır. Filiz Hanım alabiliriz.
Hah. Tamam getiririm ben. Sen şey yap.
Ay bizimkiler mi acaba?
Yok değil. Bizimkileri ben şimdi getireceğim yanına senin. Tamam? Tamam mı? Hadi bakalım. Ben hemen geliyorum güzelim, tamam? Burada bir iki işim var. Hemen geliyorum. Savaşla ilgiliyse kapat.
Kesinlikle Savaş'la ilgili. Acilen konuşmamız lazım.
Tamam söyle hadi. Hastanedeyim, işim var. Çabuk söyle.
Yüz yüze konuşmamız gerek. Eski hastanede misin?
Tamam sen belli ki beni gıcık etmek istiyorsun yine. Tamam mı? Ben kapatıyorum şimdi. Dinlemiyorum seni.
Ben şimdi Savaş'la konuşmaya gidiyorum. Sanırım artık ortaklığımız tamamen son bulmuş oldu.
Buraya geldim Nejat mı söyledi size?
Şirketinizi sizden daha çok düşünen bir ortağınız olduğu için çok şanslısınız Selim Bey.
Ne demek şimdi bu?
Kendisiyle özel bir konuşma yaptık diyelim. Ben işimi sağlama alırım. Eğer yoluma taş koymaya kalkarsanız evrakta sahtecilikten sizi içeri tıktırırım. Sonuçta yaptığımız şey bu değil mi?
Sizin de başınız belaya girer biliyorsunuz değil mi? Benimle birlikte hapse girersiniz.
Ben çok uzaklarda olacağım. O yüzden siz düşünün. Yani bakın çok parlak bir meslek hayatınız var. Bence bir mahalle kızı için bunu yakmaya değmez. İyi günler.
Abla su falan bir şey istiyorsan alabilirim.
Yok yok.
Vallahi bak.
Tamam ya, o amma büyüttünüz. Hiç açılın biraz ya, açılın. Kız biraz nefes alsın ya, oksijen verin ya. Oo. Ya of. Ay. Kız sen utanmıyor musun babayı korkutmaya? Ha? Papuç dilli.
Korkma korkma iyiyim.
Yok ben korkacağım. İyisin tabii. Sen kimin kızısın? Hele bir kötü ol var ya, çok kötü kızarım sana. Hey. Senin o papuç dilin lazım bana. Bunlar senin gibi çemkiremiyor. Ben senin çemkiriğini bir başka seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum baba.
Hastaneden nefret ediyorum. Bu ne ya? Oh. Tabii zart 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 salıyorlar odalardan o göz yaşartıcı gazları. İnsanın kimyası bozuluyor. Ben şuradan çekil, şuraya çekil. Of, uyuyacağım lan ben. Uykum geldi.
Abla ben çok özür dilerim. Yani her şey için. Ama özellikle bugünkü için. Sabah yaptığım şey için çok pişmanım. Yani çok özür diliyorum senden. Sana söylediğim onca kötü laf. Çok özür dilerim ama ben seni çok seviyorum.
Oh. Oh.
Abla, ben de sana yemin ederim bir daha hiç serserilik yapmayacağım. Hiç seni üzmeyeceğim, söz.
Oh kuzum, kurban olurum.
Yani sanmıyorum ama neyse.
Abla. Ben de barışlarınızdan çekiliyorum. Ben sadece seni korumak istemiştim. Başka hiçbir şey istemedim.
Lan bileydim ben bayılırdım lan bu kadar. <laughs> Olay yapmayacağını neyse okey.
Abla.
Kuzum, korkma iyiyim ben, tamam mı? Bundan sonra eskisi gibi olacağız. Tam öyle ayrı gayrı yok. Her şeyin üstesinden birlikte geleceğiz, tamam mı? Bir arada olacağız hep.
Ya o değil de ben şimdi ablamı üzmüyorum diye. Şimdi ablamıza sarılmayacak mıyız daha? Ben anlamadım bu meseleyi ya.
Ay hiç hata yapmayan geliyor ama.
Ya.
Ben daha o kardeşleri kız kardeşleri sormadım ama.
Eyvah.
O şey ya.
Ne o?
O abi şey yapmayalım. Tamam.
Profesör o ya.
Ya abi tamam ya şey yapmayın.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hikmet de aradan çekildiğine göre o zaman buradan çıkışta düğün mü yapıyoruz?
Ha şeyi. Ha öyle. Ha okey ben tamam. Onu bilemiyoruz artık, onu bakacağız.
Filiz Elibol'un odası ne tarafta acaba?
İkinci kat 203 numaralı oda hanımefendi.
Tamam.
<coughs> Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Hiç zaman değil, farkındayım gibi düşüneceksiniz ama bence acayip zamanı. Bu kadar bak.
Ne oluyor lan? Bir uyudum, neler oluyor orada ya?
Günaydınlar efendim, günaydınlar. Bir şey söyleyeceğim bu arada. İkinci baskı gibi düşünmeyin bunu. Çünkü ben bu yüzüğü...
Aynı yüzük.
Gerçekten bütün barları dolaştım. Sen çok iyi biliyorsun.
Aynısı mı? O. Gerçekten buldun mu?
Ya, gerçekten buldum tabii ki. Merhaba, ben Barış Aktan. Filiz Elibol. Benimle evlenir misin?
Tabii ki evet.
Seni buradan kalkıp götürmek isterdim ama şimdi sen çok yorgunsun. Zaten biliyorsun ki o yüzden oldu. Bir de stres.
Yorgunluktan mı oldu?
E tabii başka niye olacak? Şimdi bu test sonuçlarına göre bir bakarız. O zaman daha bir içimiz rahatlar. Hatta aklıma gelmişken ben gideyim bakayım geleyim. Siz burada durun başında, okey?
Ay dur, daha yeni evlilik teklifi gidiyor.
Evlilik teklif ettim abi, evlenmedik ki.
Ya, Ya damat heyecanlandım demiyorsun da.
Hadi kaç kaç kaç.
Acayip heyecanlandım.
Ay çok tebrikler ya. Of.
Savaş.
Ne işin var burada senin?
Acil konuşmamız gerek demiştim. Merak etme, çok vaktini almayacağım.
Nasıl buldun beni? Niye buradasın?
Böyle ayaküstü konuşmayalım. Hastanenin karşısında bir kafe var. Oraya gidelim.
Ne bunlar?
Seninle ikinci evliliğimiz bir anlaşma için olmuştu. Üçüncüsü de öyle olabilir. Ne dersin Savaş?
Ne içtin derim Nihal. Hadi lafa gel.
Bu zarfta Amerika'ya tek yön 3 kişilik bilet var. Sen, ben ve oğlumuz için.
Sen delirmişsin iyice, gidiyorum hemen.
Bu zarfta da Filiz'i 20 yıl hapiste yattıracak belgeler var.
Ne saçmalıyorsun Niyaz'cığım? Ne saçmalıyorsun?
Dikkatini çekebildiğime sevindim. Seç birini Savaş.
Ya şu oyunları falan bırak, bir adam gibi ne istiyorsan onu söyler misin bana?
Ah burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Filiz Hanım'ın test sonuçları çıktı.
Ah eyvallah sağ ol. Tamam. Tamam ben gelirim senin yanına.
Hoşça kal.
Sağ ol.
Umarım sevgilinin ciddi bir şeyi yoktur. Ölmesini istemem. Hapis yatması yeter.
Saçma sapan konuşma, manyak manyak konuşmaya başladın yine. Bak, al şimdi bu kağıtları. Amerika'ya mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Al bunları, beni kağıt parçalarıyla korkutamazsın. Tamam mı? Ben Filiz'le beraberim ve asla ayrılmayacağım ondan. Tamam mı? Filiz'e zarar verecek tek bir hareket daha yaparsan sana söz veriyorum. Bak çocuğumun annesi demem, tamam mı? Dünyayı dar ederim sana. Böyle bir yap bakalım o ağzına gülücü ben nasıl siliyorum bir gör.
Sen galiba olayın ciddiyetini pek anlayamadın Savaş. Sen bunları bir incele. Sonra konuşuruz. Geçmiş olsun.